Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik. 10. dersimiz olması gerekiyor bu ders. Şimdi bu derste migration'ından önce projemizin, şöyle şuradan devam edeyim. Projemizin web config dosyası içerisinde en alta geliyorum. Buradan benim bağlantı adresi için bir connection string tanımlamam gerekiyor. Ben bunu hazır olarak kullanacağım. Siz elle yazabilirsiniz. Bir önceki proje olan YouTube'da anlattığım 50 ders Entity Framework LINQ serisinin sonunda da bir Code First örneği yapmıştım. Oradaki yapıyı hazır olarak alacağım. Şöyle ki bakın, şurada connection string diye bir seçenek var. Ben şurayı kopyaladım. Siz bunu elle yazabilirsiniz. İstiyorsanız videonun altına da açıklama olarak bırakabilirim. Buradan alırsınız. Şimdi veri tabanı kaynağı, benim kullanacağım veri tabanının ismi. Tamam. Sonra initial catalog dediği SkillDB, bu veri tabanımın ismi olacak. Ben bunun ismini değiştireceğim. Bunun ismini mesela ne yapalım? İsmi Travel DB olsun. Sadece Travel DB diyebilirim. Yani seyahat database. İstiyorsanız Travel Blog DB falan da diyebilirsiniz. Integrated Security değeri true. Provider name de bunun sağlayıcı adı da SQL Client üzerinden çalışıyor olacak. Bu derste yapmanız gereken tek şey şuraya projenin en altındaki satırın bir üst satırına, yani configuration satırının üstüne şuraya connection string'inizi dahil etmeniz. Küçüktür sembolüyle connection string'i tanımladığınız zaman zaten şurası kapanacak. Aradaki şu kodları da kendinizin yazması gerekiyor. Şuraya veri tabanınızın bağlantı adresini, yani hangisini biliyor musunuz? Hemen göstereyim size. Zaten biliyorsunuz, SQL ile çalışan bir öğrenci artık bu kavramlara aşinadır. 2012 açtım. Neyse, 2012'yi kullandım. Oradan 12 kullanmıştık. Bilgisayarımda şu anda 18.4 de var ama problem değil. Yani orası şu kısım. Desktop 07T ile başlayan kısım. Geldim tekrar. Bakın burası. Buraya veri tabanı adresini yapıştırdım. Şuraya da oluşturacağım veri tabanının ismini yazdım. İsmini de ben TravelDB olarak belirledim ve bunun da neyini diyeyim. Bir de add name dediği context'te bizim şuradaki oluşturmuş olduğumuz sınıfın ismi. Hangi sınıfın? Bir saniye göstereceğim. Modelin içerisindeki entity sınıfında bulunan şu context'in ismi. Bu da context. Çünkü bu context'le beraber tablolarımızın ismini ve tablolarımızın içeriğini o context sınıfından itibaren alacak uygulamamız. Böyle bir sonraki derste migration'ımızı ekleyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.